Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Opel Corsa modunu inceleyeceğiz. Öncelikle içinden başlayalım diyorum ben arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim size. İçi olmuş da bence direksiyonu pek olmamış ya. Hani böyle daha çok yarışımsı hissettirmiş. Şöyle dışından da göstereyim arkadaşlar. İsterseniz şöyle yaklaştırayım. Bayağı mod güzel. Böyle stopları falan bayağı iyi çalışıyor. İsterseniz şöyle yola çıkalım arkadaşlar. Bir de testini yapmış olalım. Şöyle kameradan da çekeyim size. Bayağı iyi bir mod. Hoşuma gitti. Açıklamalarda da bulabilirsiniz bu arada modu. Şöyle bir içinde birazcık yakın oluyor böyle olunca. Şöyle dışarı birazcık geriye doğru alalım. Şöylece gidelim arkadaşlar. Mod olarak güzel. Bayağı iyi bir araba. Bu arada arkadaşlar hangi arabaların modlarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle biraz hızlanalım diyorum ben ya. Aa, biraz sürttük. Böyle bu arada ters yöndeymiş. U çekebiliriz isterseniz. Abi direksiyon olarak ben pek beğenmedim ya. Yani birazcık daha abartılı olmuş. Tabii ki her zamanki gibi ibreler çalışmıyor. Göstergeler. Ama yine de iyi. Bayağı beğendim arabayı. Gidiş olarak yol tutuşu idare eder. Biraz dıştan sürelim isterseniz biraz da. Dıştan birazcık uzakta kalıyor araba. Biraz küçük olmuş sanki. Bayağı iyi. Bu Opel Corsa modeli arkadaşlar. 1999 2002 model arası olması lazım. Bayağı iyi. Yani ben beğendim. Açıklamalarda da dediğim gibi bulabilirsiniz. Ve birazcık turlamaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar sembol modu çekmişti kuzenim. Aynı kanal ikimizde sayılır. Ona da aşağıdan gidebilirsiniz. Şöyle birazcık hızlanalım bence. Bu arada araç önden çekişli. Şöyle birazcık burada da geriye alalım. <laughs> Böyle biraz komik oluyor. Ya da biz yaklaştıralım. Beğendim arkadaşlar ben modu dediğim gibi. Siz de videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Like'dan çok bize abone gerekiyor. Abone olursanız daha çok seviniriz.
Böyle arkadaşlar araba bayağı güzel. Ben beğendim. Ama bir sembol değil benim gözümde veya bir başka bir şey. Hatchback bir araba değil. Tabi mod olarak iyi yapılmış ama yol tutuşunu falan ben pek beğenmedim arkadaşlar. Doğruyu söylemek lazım. Şöyle arka tarafa geçip bitirebiliriz isterseniz. Hız yapmışız. Biraz yavaşlayalım. Buradan sola girelim. Şurada başlatmıştık bir de videoyu. Biraz da dıştan sürelim ya. Genellikle içi oldu. Sıfıra döner mi? Dönecek mi? Sanmıyorum da bir deneyelim. Yok abi, sıfıra dönecek araç değil. <laughs> Sıfır dönmüyor. Bir anlam olarak idare eder de sıfır dönmüyor abi. Dönmüyor. O zaman şurada sağda bir yerde durup bitirebiliriz. Bu arada arkadaşlar bir de kuzenim Fiesta modu çekti. Onu da izlemeyi unutmayın. Bundan önce yüklenir muhtemelen. Tam emin değilim hangisini önce yükler hangisini sonra yükler. Ben de yükleyebilirim. Şurada bitirebiliriz isterseniz. Şöyle yanaşalım. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar böyle daha çok videonun gelmesi için bildirimleri açıp kanala abone olmayı unutmayın. Like atarsanız bizi sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.